İyi günler kıymetli insanlar. on dokuz Mart iki bin yirmi üç Pazar, şu an saatlerimiz on yedi. Şu an doların satış fiyatı on sekiz T L doksan dokuz kuruş. Euro'nun satış fiyatı yirmi T L yirmi sekiz kuruş. Gram altının satış fiyatı ise bin iki yüz on dört T L altmış yedi kuruş. Sterlinin satış fiyatı yirmi üç T L on yedi kuruş. Gümüşün satış fiyatı on üç T L seksen bir kuruş. Platinin satış fiyatı beş yüz doksan dokuz T L otuz üç kuruş. Çeyrek altın iki bin yedi T L yirmi bir kuruş. Yarım altın dört bin on dört T L kırk bir kuruş. Tam altının fiyatı sekiz bin yirmi sekiz T L seksen iki kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı sekiz bin yüz yetmiş yedi T L doksan iki kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı beş bin altı yüz yirmi beş virgül doksan sekiz. BIST yüzün fiyatı beş bin yüz otuz altı virgül kırk dört. BIST Sinai sekiz bin beş yüz bir virgül on. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı beş yüz yirmi dokuz bin yüz yetmiş bir T L. Ethereum'un fiyatı otuz dört bin beş yüz seksen T L. Avax'ın fiyatı üç yüz kırk iki T L. Tether'ın fiyatı on dokuz T L kırk yedi kuruş. U S D Coin'in fiyatı on dokuz T L otuz sekiz kuruş. Ripple'ın fiyatı yedi T L altmış yedi kuruş. Cardano'nun fiyatı altı T L yetmiş bir kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı otuz sekiz bin üç yüz on yedi T L. Maker'ın fiyatı on üç bin beş yüz yirmi üç T L olarak görüntülenmektedir. Bugün saat on beş otuzda belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı on sekiz T L doksan sekiz kuruş. Satış fiyatı on dokuz T L bir kuruş. Euro'nun alış fiyatı yirmi T L yirmi bir kuruş. Satış fiyatı yirmi T L yirmi dört kuruş. Sterlinin alış fiyatı yirmi üç T L bir kuruş. Satış fiyatı yirmi üç T L on üç kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. yirmi dokuz virgül üç artışla O M G T R Y otuz sekiz T L yirmi üç virgül altmış sekiz artışla A P I üç Türk Lirası otuz dokuz T L otuz üç kuruş altı virgül seksen altı artışla N E O T R Y iki yüz elli dört T L kırk beş kuruş altı virgül yetmiş altı artışla A U D I O T R Y beş T L seksen beş kuruş altı virgül otuz bir artışla B N T T R Y on bir T L on yedi kuruş dört virgül yirmi iki artışla X R P T R Y yedi virgül altmış sekiz T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Kırklareli on bir virgül yedi, Trabzon yedi virgül sıfır beş, Karabük sekiz virgül kırk dokuz, Sivas dört virgül otuz beş, Gaziantep yedi virgül doksan altı, Burdur yedi virgül otuz dokuz, Muş altı virgül sıfır iki, Bingöl yedi virgül yirmi altı, Kars dört virgül yirmi beş, Zonguldak altı virgül sıfır dokuz, Konya bir virgül sıfır yedi, Iğdır on virgül elli beş, Çorum dört virgül dokuz, Uşak sekiz virgül on dokuz, Amasya dokuz virgül seksen iki, İzmir on üç virgül doksan yedi, Antalya on yedi virgül seksen üç, Çankırı üç virgül otuz yedi, Ankara yedi virgül sekiz, Bitlis üç virgül sıfır yedi, Giresun eksi iki virgül on üç, Çanakkale Pazartesi az bulutlu on dört virgül otuz altı, Salı kapalı on beş virgül yirmi beş, Çarşamba hafif yağmur on iki virgül sıfır, Kocaeli Pazartesi az bulutlu on iki virgül otuz dokuz, Salı parçalı az bulutlu on dört virgül elli iki, Çarşamba kapalı on iki virgül elli altı, Kastamonu Pazartesi parçalı bulutlu dokuz virgül yetmiş dokuz, Salı parçalı bulutlu on üç virgül yirmi iki, Çarşamba kapalı on dört virgül otuz altı, Ordu Pazartesi orta şiddetli yağmur bir virgül yirmi beş, Salı kapalı üç virgül sıfır bir, Çarşamba az bulutlu sekiz virgül altmış dokuz, Bitlis Pazartesi hafif yağmur beş virgül doksan beş, Salı hafif yağmur yedi virgül otuz beş, Çarşamba parçalı bulutlu sekiz virgül kırk üç, Karaman Pazartesi kapalı üç virgül yetmiş üç, Salı parçalı az bulutlu dokuz virgül doksan iki, Çarşamba kapalı on üç virgül altmış dört, Edirne Pazartesi açık on altı virgül seksen sekiz, Salı kapalı on sekiz virgül sıfır dokuz, Çarşamba kapalı on yedi virgül kırk iki, Burdur Pazartesi parçalı az bulutlu on üç virgül sıfır yedi, Salı parçalı bulutlu on dört virgül elli yedi, Çarşamba kapalı on iki virgül elli üç, Iğdır Pazartesi hafif yağmur on dört virgül doksan bir, Salı kapalı on altı virgül kırk yedi, Çarşamba kapalı on beş virgül seksen dört, Denizli Pazartesi az bulutlu on altı virgül kırk sekiz, Salı parçalı bulutlu on sekiz virgül yetmiş bir. Çarşamba hafif yağmur on iki virgül dokuz. Ardahan pazartesi hafif yağmur dört virgül seksen dokuz. Salı kapalı altı virgül otuz bir. Çarşamba kapalı sekiz virgül elli üç. Gaziantep pazartesi hafif yağmur on bir virgül yirmi dört. Salı parçalı az bulutlu on dört virgül otuz sekiz. Çarşamba az bulutlu on altı virgül elli sekiz. Çorum pazartesi parçalı bulutlu on virgül altmış sekiz. Salı açık on bir virgül otuz sekiz. Çarşamba kapalı on üç virgül seksen altı. Muş pazartesi hafif yağmur sekiz virgül seksen dört. Salı hafif yağmur on virgül on dört. Çarşamba kapalı on bir virgül yirmi bir. Mersin pazartesi kapalı on altı virgül kırk bir. Salı açık on yedi virgül altmış iki. Çarşamba parçalı bulutlu on sekiz virgül on yedi. Ankara pazartesi parçalı az bulutlu on iki virgül doksan bir. Salı az bulutlu on üç virgül otuz bir. Çarşamba kapalı on dört virgül elli bir. Kars pazartesi hafif yağmur yedi virgül on bir. Salı kapalı sekiz virgül yetmiş üç. Çarşamba kapalı dokuz virgül yirmi altı. Van pazartesi hafif yağmur yedi virgül sıfır üç. Salı hafif yağmur sekiz virgül yirmi yedi. Çarşamba kapalı yedi virgül doksan dokuz. Sakarya pazartesi parçalı bulutlu on dört virgül yirmi dokuz. Salı parçalı az bulutlu on yedi virgül on dokuz. Çarşamba kapalı on beş virgül elli altı. Sinop pazartesi parçalı bulutlu dokuz virgül elli bir. Salı açık on bir virgül yirmi beş. Çarşamba kapalı on iki virgül elli dokuz. Uşak pazartesi açık on dört virgül yedi. Salı parçalı bulutlu on altı virgül üç. Çarşamba kapalı on bir virgül yetmiş sekiz. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Doludan kaçıp dükkana sığındısın dakika. Kahramanmaraş'ta dört nokta dört büyüklüğünde deprem son dakika deprem haberleri on dokuz Mart iki bin yirmi üç. Kahramanmaraş'ta deprem mi oldu? Kandilli Rasathanesi ve AFAD. Dünya saatlerine baktığımızda, Asya, Dubai on dokuz Mart iki bin yirmi üç on sekiz yirmi bir. Amerika, Argentina, Hawaii on dokuz Mart iki bin yirmi üç on bir yirmi bir. Amerika, Belem on dokuz Mart iki bin yirmi üç on bir yirmi bir. Afrika, Ouagadougou on dokuz Mart iki bin yirmi üç on dört yirmi bir.
Amerika, Yellowknife on dokuz Mart iki bin yirmi üç sekiz yirmi bir. Europe, Bratislava on dokuz Mart iki bin yirmi üç on beş yirmi bir. Amerika, Argentina, Salta on dokuz Mart iki bin yirmi üç on bir yirmi bir. Kanada, Pasifik on dokuz Mart iki bin yirmi üç yedi yirmi bir. Asya, Brunei on dokuz Mart iki bin yirmi üç yirmi iki yirmi bir. Indian, Christmas on dokuz Mart iki bin yirmi üç yirmi bir yirmi bir. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin yirmi nokta dört dokuz dört dokuz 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 yedi, motorin on dokuz bin beş yüz seksen beş, gaz on yedi bin dört yüz seksen beş. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep, kendinizi ifade etmek istemeyeceğiniz ve net olamadığınız bir gündesiniz. Bu süreçte esas olan, sonrasında pişman olacağınız bir şey yapmamak. Aslan, maddi konularda kendinizi yetersiz ya da güvensiz hissedebilirsiniz. İkili ilişkilerde yaptığınız yatırımın tam olarak karşılığını alamamak sizi tedirgin edebilir. Balık, kendinize ait oturttuğunuz düzen eleştiriye çok açık olmayabilir. Eviniz ya da dekorasyonunuzla ilgili önerilere karşı kendinizi oldukça kapalı hissedebilirsiniz. Başak, aile içi ilişkilerde daha anlayışlı davranabilirsiniz. Kendinizi iyi hissettiğiniz bir dönemden geçmenizle beraber çevrenizde yüksek enerjinizden istifade edebilirler. Boğa, sizin başardıklarınıza şaşıran çevrenizin kıskançlığına maruz kalabilirsiniz. Kendinizi sizi desteklemeyen kişilerden mümkün olduğunca uzaklaştırmaya çalışın. Kova, sosyal ortamlarda sevilecek ve sayılacaksınız. Arkadaşlarınız sizden akıl almak isteyebilirler. Bu süreçte onlara tecrübeleriniz ile destek olmaya çalışabilirsiniz. Koç, aşk konusunda isteklerinizin gerçekleşmesi ile keyfiniz ikiye katlanabilir. Mesleki konularda daha hırslı kişileri görerek biraz çekinseniz de hak ettiğiniz yere gelebilirsiniz. Oğlak, bugünlerde dostlarınızla ve ailenizle geçirdiğiniz zamandan büyük keyif alabilirsiniz. İdealleriniz ve hedeflerinizden ziyade manevi yönleriniz ortaya çıkabilir. Terazi, duygularınızın sizi yönetmesi hali iyi değilim hissiyatı sizi yapmak istediklerinizden alıkoyabilir. Yeterince iyi olmayı beklemeden istediklerinizi yapmaya çalışmalısınız. Yay, kendinizi oldukça aktif ve enerjik hissedebilirsiniz. Gün içerisinde enerjiniz işlerinizin tamamına yetebilir ve etrafınızdaki kişiler de sizi şaşırarak seyredebilirler. Yengeç sosyal ortamlarda güvenilir kişiliğinizle dikkat çekseniz de partnerinizin kafasındaki soru işaretlerini gideremediğinizi hissedebilirsiniz ve endişeniz artabilir. İkizler kuralcı ve baskıcı tutumunuz en çok aile içerisinde kendini gösterebilir. Aile içerisinde kurabileceğiniz yanlış iletişim istenmeyen sonuçlar oluşmasına neden olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sevgiler.